Merhabalar sevgili hanımlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün çok sevilen bu çiçekli modeli köprülü olarak yapacağız hep birlikte. Modelimiz için bizlere hanımlar 4 milim inciler gerekiyor. 4 milim kullanmanızı tavsiye ederim. 3 milim inciler bu model için oldukça küçük kalıyor hanımlar. Hemen sizlere yazmamın kodunu vermek istiyorum. Reyyan markanın 051 açık gri yazmasına hanımlar kullanmış olduğum ipim, hemen bakıyorum. Leylak marka kurşuni yazan iptir hanımlar. Evet, hemen tığımı da sizlere söylemek istiyorum. 21 numara tığ kullanıyorum ben genellikle. Şöyle alıyorum işimi, iki zincirli tığlama üzerine anlatım yapıyorum. Oldukça sık batılmış iki zincirli tığlama üzerinden anlatım yapıyorum hanımlar. Hemen şöyle bir başlangıç yapalım. İpimizi koparmadan alalım ve ipimi tığımda döndürmekle bir ilmek oluşturmakla başlıyorum. Yazmamızın düz tarafı hanımlar önümüzde. Yazmamızın düz tarafından işliyoruz modeli. Bir sık iğne ile ipimi tutturmakla başlıyorum. İpimi tığ battımın altından tutturdum. 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çekiyorum. Bir ilmek aldım hanımlar. Aynı tığ battımın içerisinden batıyorum ve ilmeklerimi kısa olarak 2 2 çekiyorum. Bir tane yuva oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bir ilmek aldım. Aynı yuvadan hanımlar, yuvamızın boşluğundan şöyle giriyorum. 2, 2 olarak çekiyorum. İkinci yuvamızı oluşturduk. 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çekiyorum. Bir ilmek aldım. İkinci yuvamızın boşluğundan hanımlar giriş yaptım ve 2, 2 çekiyorum. Üçüncü yuvamızı yaptık. 4 tane zincir çekiyorum. Hemen düzeltelim. Evet, 4 tane zincir çektim, bir ilmek aldım. Üçüncü yuvamın boşluğundan giriyorum. Öncesinde köprümüzü yapıyoruz ve 2 2 çıkıyorum. Dördüncü yuvamı yaptım. 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim. Bir ilmek aldım. Dördüncü yuvamızdan giriş yaptım. 2, 2 çıkıyorum. Köprülerimi hanımlar, yuvalarımı bu şekilde tırnaklarımla tutuyorum. 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim. Bir ilmek aldım. 5. yuvamızdan giriş yaptım. 2, 2 çıkıyorum. 2, 4, 6 tane yuva yaptık. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir ilmek aldım. 6. yuvamızdan girdim. 2, 2 çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim.
7. yuvamızdan giriyorum. 2, 2 çıkıyorum. 8. köprümüzü, yuvamızı yaptık. Evet hanımlar, 4 tane zincir çekiyorum. 4 zincirimi çektim. Bir ilmek aldım ve 8. yuvamızın buradaki trabzanın ardından hanımlar boşluktan girdim. 2, 2 çıkıyorum. Sayıyorum 2, 4, 6, 8, 9 tane hanımlar yuva yaptıktan sonra 1, 2, 3 tığ battısı atlıyorum. Dördüncüden köprümüzü hanımlar bir sık iğne ile kapatıyorum. Köprümüzü bu şekilde yapıyoruz. 4 zincir çekerek hanımlar yapıyoruz. 1, 2 zincir çektim. Yandaki tığ battıma giriyorum. Aldığım ilmeği tığımdakinden geçirdim. 2 zincir çektim. Yandaki yuvaya giriyorum. Aldığım ilmeği tığımdakinden geçirdim. 1, 2 tane zincir çekiyorum ve incimden bir tane alıyorum. Şimdi çiçeğimizi yapmaya başlıyoruz hanımlar. Önce incimizi tığımıza bu şekilde takıyoruz. Bıraktığımız ilmeği aldık. İncimizin içerisinden geçirdik ve 1, 2 tane daha zincir çektim. 2 zincir çekiyorum. Hemen yandaki hanımlar tığ battımın içerisinden girdim ve 2 ilmeğimi birlikte çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane zincir çekiyorum. Bakın bu şekildeyiz. Yazmamızın düz tarafı. Şöyle tersini çeviriyorum ve incimin hanımlar şu başındaki ilmeğin altından girip şöyle düzeltelim. İlmeğin altından girip bir ilmek alıyorum ve bir sık iğne ile ilmeğimi buraya tutturuyorum. Burası yazmamızın tersi. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 zincir çekiyorum. Şimdi yazmamın düzünü çevirdim. Bakın bu altta, bu zincirimiz altta kalacak. Şöyle yine incimin yanındaki boşluktan giriyorum. Bir ilmek aldım. İkisini birlikte kapattım. Burası yazmamızın düzü hanımlar. Yazmamızın düzünden devam ediyoruz. Şöyle hemen hafifçe yazmamın düzünde dönüyorum. Ve ilk yapmış olduğumuz 7 zincirli yuvamın içerisinden bir sık iğne ile giriyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 ilmek aldım. Ve 7 zincirli yuvamın boşluğundan giriyorum. 2, 2, 2 çıkıyorum. 2 ilmek aldım. Aynı yuvadan girdim. 2, 2 çıkıyorum. 2 ilmek aldım. Aynı yuvadan girdim. 2, 2, 2 çıkıyorum.
Baştaki zincir ile 4 tane trabzan yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvaya hanımlar kapatıyorum. Bir tane yaprağımızı yapmış olduk. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 ilmek aldım. Aynı yuvadan giriyorum. 2, 2, 2 olarak çıkıyorum. 2 ilmek aldım. İkişer ikişer çıktım. 2 ilmek aldım. İkişer ikişer çıkıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvadan kapatıyorum. 4 zincirimi aynı yuvadan kapattım. Şöyle yaprağımızı düzeltelim. Evet. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. 2 ilmek aldım. Yine aynı yuvadayım hanımlar. İlk 7 zincirli yuvamızdayız. İkişer ikişer baştaki zincir ile 4 tane trabzan yapıyorum. Evet. Dördüncü trabzanımı yaptım. Dördüncü trabzanımı yaptıktan sonra 1, 2, 3 ve 4 zincir çektim. Aynı yuvadan kapatıyorum. Üçüncü yaprağımızı hanımlar ilk yapmış olduğumuz 7 zincirli yuvamıza yaptık. Yine yazmamızı hanımlar şöyle hafifçe döndürüyoruz. Yazmamızın düz tarafından işlem yapıyoruz. Yazmamızın düz tarafındayız. Hafifçe döndürdüm. Şimdi ikinci yapmış olduğumuz 7 zincirli yuvadan giriş yapıyorum. Evet, ikinci 7 zincirli yuvamız burası hanımlar. 2, 3, 4 zincir, 2 ilmek, aynı yuvadan girdim. 2, 2 çıkıyorum. 2 ilmek aldım. Aynı yuvadan girdim. 2, 2 çıkıyorum. 2 ilmek aldım. Aynı yuvadan girdim. 2, 2 çıkıyorum. 4 tane zincir çekiyorum. Aynı yuvama kapatıyorum. Bir tane yaprak yaptık. İkinci 7 zincirli yuvamıza 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 tane ilmek alıyorum. Aynı yuvadan girdim. 2, 2 çıkıyorum. 2 ilmek aldım. Aynı yuvadan girdim. 2, 2 çıkıyorum. 2 ilmek aldım. Aynı yuvadan girdim. 2, 2, pardon. 2 ilmeğimizi aldık. 2, 2 ve 2 olarak çıktık. Baştaki zincir ile 4 tane trabzan yaptıktan sonra 4 tane zincir çekiyoruz ve çiçeğimizin ikinci yaprağını da oluşturduk hanımlar.
4 zincir çektim, 2 ilmek aldım. Aynı yuvadan girdim. 2 2 2 çıkıyorum. 2 ilmek aldım. Aynı yuvadan girdim. İkişer ikişer çıkıyorum. 2 ilmek aldım. Aynı yuvadan giriyorum. 2 2 2 çıkıyorum. 4 tane zincir çekiyorum. 4 zincirimi çektim ve aynı yuvaya kapattım. İkinci 7 zincirli yuvamızda hanımlar bu şekilde çiçeğimizi yaptıktan sonra tülbentimiz çok dönüyor hanımlar. Ama biz hep düz tarafından işlem yapıyoruz. Şöyle göstereyim hatta. Bakın çiçeğimiz bittiğinde yine yazmamızın düz tarafındayız. Son olarak burada hanımlar bir trabzan diyebiliriz. Tığ battısı en son incimizi tuttururken yapmıştık. Onun altından boşluktan giriyorum ve bir sık iğne yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battıya girdim. Aldığım ilmeği tığımdakinden geçiriyorum. 2 zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battımdan girip aldığım ilmeği tığ battımdakinden tığımdakinden geçiriyorum. Ve 4 tane zincir çekip bir ilmek alıyorum. Aynı tığ battımın içerisine girip 2 2 çıkıyorum. 4 tane zincir çekiyorum. İlmek aldım. Oluşan yuvamızın trabzanın hanımlar şöyle tığım takıldı, düzeltelim. İlk yuvamızın trabzanın ardından böyle boşluktan giriyorum. 2 2 çıkıyorum. Tırnaklarımla köprülerimi tutuyorum daha muntazam olsun diye. 4 tane zincir çekip ikinci yuvamdan boşluktan giriyorum. 2 2 çıkıyorum. Bu şekilde köprülerimi oluşturuyorum hanımlar. Burada köprüyü nasıl yaptığımızı anlatmıştım. Hemen şöyle ütümü de nasıl yaptığımı anlatayım. Önce çiçeklerimi hanımlar bu şekilde elimle düzeltiyorum ve tersinden düzünden ütümün yanı ile şöyle araları da ütümün yanı ile ütülüyorum. Evet, modelimizin bitmiş hali bu şekilde. Şöyle tekrar bakalım. Evet hanımlar, tek sırada giden motifli olmasına rağmen tek sırada giden çok şık bir model oldu. Şöyle sizlere farklı bir renkte de yapmıştım. Onu da göstermek istiyorum. Evet. Belki sizlere de fikir olur diye. Yapacak olan arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Modeli daha önce sosyal medyamda paylaşmıştım. Videosu bekleniyordu hanımlar. Bir başka modelimizde tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.